Bir dakika bakacağım arkadaşım. Papyonun içerisine yerleştirilmiş iki adet üçgen biçimde demir tel şekilde gösterilmişmişmişmiş. Yukarıda verilenlere göre AB acaba x kaçmış? Şimdi arkadaşlar şurası alfa mı? Tam buradan ters açıdan dolayı burası da alfa mı? Hemen sağ taraftaki üçgene bir cos teoremi uygulayalım. Alfanın karşısında 5, 5'in karesi 25 eşittir. 2'nin karesi 4 artı 4'ün karesi 16 eksi 2 çarpı kolların çarpımı bak 2 ile 4. 2 ile 4'ü çarptım. Cosinüs alfa geldi. Şimdi buradan ne geldi? Şurası 20 mi? At karşı tarafa eksi geçsin. Yani 25 eksi 20'den 5 kalsın. Buradan da ne gelecek? 4 kere 8, 8 kere 2 16 eksi 16 cos alfa gelecek. Demek ki cos alfa eksi 5 bölü 16'ymış. Şimdi sol taraftaki üçgene geçiyorum. Dikkat. Alfanın karşısındaki ifadenin karesi yani x kare eşittir. 8'in karesi 64 artı 4'ün karesi ne yapacak? 16 eksi 2 çarpı kolların çarpımı yani 4 çarpı 8 çarpı cos alfa ki ben cos alfayı 5 bölü 16 buldum. Şimdi hemen düzenlememi yapalım. Şurası ne yapacaktır? 80 mi yapacaktır? 80'i yazdım. Bak 8 kere 2 16, şu 16 ile sadeleşti. Şu eksi ile eksi artı yaptı. 5 kere 4 de 20 yaptı. Demek ki x kare neye eşit oldu? 100'e eşit oldu. O halde x'imiz de ne olacak arkadaşlar? 10 olacaktır diyoruz.